Baktığımızda evet ciddi anlamda Batı'da da bir kriz var. Fakat Türkiye'de 2002'den bu yana AK Parti iktidarının bir doğası, belki de bir önemli bir işlevi var.
Benim buna bir itirazım var ama.
Sen itirazını yaparsın. Ben de arada bir şey yapayım. <laughs> Kendimce bir değerlendirme yapmaya çalışayım. Şimdi bir anlamda 2002'den bu yana AK Parti Türkiye'de çok ciddi dönüşümler meydana getirdi. Yani bu dönüşümleri burada farklı zeminlerde, farklı şekillerde konuşuyoruz. Fakat bu dönüşümlerin, değişimlerin devasa boyutta olduğu muhakkak. Niceliksel, niteliksel. Şimdi bu tabii ki bir taraftan da yine bir elit dönüşümü anlamına da geldi ve bir yerden sonra kendisini dışlanmış yahut artık eski gücünde hissetmeyen bir elit grubu da oluştu. Yani bu grup bir şekliyle kendisini geçmiştekinden daha değersiz görmeye, hissetmeye başladı ve imtiyazlarını da kaybettiğini düşünmeye başladı. Yani aslında bir bu bahsettiğin evet zenginliği akıtması gerekir vesaire ama diğer taraftan da çok temel bir analiz, temel bir değerlendirme eksikliği var ortada. Yani baktığımızda niceliksel olarak aslında bir kayıp söz konusu değil. Baktığınızda kültürel alanda, farklı farklı alanlarda çok ciddi bir bakiye yine ellerinde. Fakat siyasal alanda aslında o AK Parti'nin o dönüşüm, yarattığı dönüşümler ve iktidarda kalmaya devam etmesi bir onlar açısından bir kriz algısını beraberinde getiriyor. Bu kriz algısının nasıl aşılacağı önemli bir soru ama her şeyden önce bir kendilerine ilişkin daha sahici bir değerlendirme yapmaları gerektiği kanaatindeyim. Yani işte İstanbul Erkek Lisesi'nde bir şey başladı, bir işte protesto başladı ve o belli liselerde yayıldı. Belli liselerde bu hem öğrencilerde hem de velilerinde bir karşılık buldu. Bunun bir nedeni var. Aslında baktığımızda o liselerin bir toplumsal karşılığı nedir dediğimizde işte o tırnak içerisinde kendisini AK Parti öncesi Türkiye'ye ait gören, onun muktediri olarak gören elitlerin dünyasına ait olduğunu görüyoruz. Yani burada bu muhalefet tarzının, bura üzerinde işte bu tarz siyaset dışı unsurlar üzerinden AK Parti'yi yıpratmanın temel amaç olarak görünmesi bizatihi problem. Yani bu demokrasinin krizi olmasının çok çok ötesinde bir şey. Bildiğiniz aslında baktığınızda bir kesimin siyasetsizlik hali, siyaset üretememesi, Siyaseti de bir anlamda giderek de daraltmaya çalışması. Yani mesele gerçekten AK Parti meselesi olmaktan çıkmış durumda. AK Parti'ye karşı muhalefet yapmaktan çıkmış durumda. Siyaset dışı ne kadar unsur varsa onu kullanarak iktidarı yıpratmaya, iktidarı yerinden etmeye dönüşmüş durumda. Yani gerçekten baktığınız zaman, yani tırnak içinde söylüyorum, devrimci şiddetle hiçbir şekilde yan yana gelmesi mümkün olmayan bu aktörlerin bir anlamda devrimci şiddeti de böyle romantize etmeye başladıklarını görüyoruz Gezi kalkışmasından bu yana. Şimdi ve siyasette de, siyasi partilerde bu Gezi kalkışmasından bu yana bu mirası paylaşamıyorlar. Yani CHP ve HDP sürekli bu miras üzerinde kavgaya tutuşuyorlar. Yani bir taraftan bu insanların temsil edilemediğinden bahsetti İsmet Berkan. Ama öte taraftan da bakıyorsunuz iki parti de bu mirası bir anlamda sahiplenmek için çok ciddi bir uğraş içerisinde. Ve HDP işte 7 Haziran'da bu mirası üstlendi. Fakat HDP bu anlamda nasıl bir performans ortaya koydu? Tam anlamıyla bir başarısızlık. Yani doğrudan PKK terör örgütünün desteklenmesine bir anlamda o 6 milyon oyu tahvil etmeye çalıştı. Peki bu kesim bir anlamda nasıl HDP'ye hesap sordu? Mesela siyasette bir anlamda, hani siyaset sadece AK Parti'ye karşı muhalefet için söylüyorum, karşı yapılıyor. Mesela parlamento dışı alanlarda sivil toplumun ve benzeri yapılar üzerinden oluşacak olan muhalefet buradaki HDP'deki iktidara da, CHP'deki iktidara da, hatta MHP'deki iktidara da yönelmek durumunda değil mi? Bu da bir aslında soru olarak önümüzde duruyor. Bu anlamda bir radikalleşmeden bahsediyoruz ve aslında siyasetin alanını da daraltan da bir şey bu. Çünkü içerisinde herhangi bir şekilde bir müzakere de yok kuşkusuz. Burada aslında bir taraftan da ardı ardına yaşanan bir takım hadiselere ya da kurgulanan bir takım hadiselere baktığımızda birilerinin de yeni bir muhalefet dalgasının yükseldiği gibi bir söylemi dile getirdiğini görüyoruz. Aslında bir anlamda baktığımızda bu yeni olan nedir dendiğimizde üslubun yeni olmadığını görüyoruz. Kullanılan söylemlerin herhangi bir yeniliği yok. İşte ilk defa örneğin işte bu liseliler mevzusu. Liseliler bir tepki ortaya koydular. Bu yeni bir muhalefet dalgası yükseliyor diye bunun üstünden söylem dile getiriyorlar. Fakat yayınladıkları bildiriye baktığımızda 2007'de Cumhuriyet mitingleri dönemindeki dilin aynısıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu anlamda bir aslında yenilik yok. İçerisinde bir anlamda yaşam tarzının savunusuyla ilgili bir takım vurgular var ki onların da çok abartılı bir şekilde dile getirildiğini görüyoruz. Şimdi öte taraftan işte bir yine Firuzağa'da bir saldırı olayı gerçekleşiyor. Bu saldırı olayı da çok ciddi şekilde büyüyor. Buradan bir işte toplumsal başkaldırı ortamı oluşturmak gibi bir çaba içerisine girildiğini görüyoruz.